Galatasaray'da bugün RAMS Park'ta oynanacak olan Lazio maçı öncesinde inanılmaz anlar yaşanacak. Sarı Kırmızılılar 21.00'de başlayacak karşılaşmadan yaklaşık 2 saat öncesinde yeni sezon forma lansmanını gerçekleştirecek. Kapalı gişe, ardından da taraftarların beklediği Victor Osimhen ve Leroy Sané için görkemli bir imza töreni düzenlenecek. Sarı Kırmızılı taraftarlar satışa sunulan 50 bin bilete adeta akın ederken RAMS Park'ı kapalı gişe yapacak. Reklam, Osimhen için tanıtım videosu. Galatasaray, Napoli'den kadrosuna kattığı Victor Osimhen için dikkat çeken bir tanıtım videosu paylaştı. Osimhen için İstanbul Boğazı'nda ve Galatasaray Adası'nda çekilen tanıtım videosu büyük beğeni toplarken devamının da geleceği ifade edildi. Osimhen ve Sane sahnede, Türkiye'de görülmemiş bir imza töreni ve gelir elde edilecek. Saatler 19.00 gösterdiğinde forma lansmanının ardından Osimhen ve Sane sahneye çıkacak. 5 milyon euro gelir hedefi, görkemli bir törenle 50 bin taraftarın önünde imza atacak olan iki dünya yıldızı, büyük bir ses getirecek. Galatasaray yönetimi bilet satışları ve ürünlerde bir gün içerisinde yaklaşık 5 milyon euro gelir elde etmeyi planlıyor. Böylece imza törenini ve Lazio maçını önemli bir gelir kaynağına dönüştürecek olan Sarı Kırmızılılar, Osimhen'in bonservisine destek sağlayacak. Ayrıca teknik direktör Okan Buruk Lazio önünde birçok isme şans verecek.